Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden şöyle bir yakınlaştırayım notumu arkadaşlar. 26 Ekim 2025. Bu tarihin ben önemli olduğuna inanıyorum. Zamanla belki aranızdan şu anda anlayanlar vardır da zamanla anlayacak olabilenler de var. Onu da söyleyeyim. Evet, ben kahvemi içtim. Fincanımı kanalıma abone olan, yorum yapan, beğeni yapan, hype atan Koç burcu arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım. Bir tane de tarot kartı seçtim. Koç burcu arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de çok iyiyim. Buradan hepinize cevap vermiş olayım. Evet, enerjimizi gönderdik. Şöyle fincanımızı bir kaldıralım. İçini de bir göstereyim arkadaşlar size. Evet, şöyle ilk burada dikkatimi çeken ne derseniz, şöyle bir yakınlaştırsam esasında siz de anlayacaksınız. Bakın, yolda bir kuş, bir kalp figürü çıkmış. Bu nedir? Duygusal yönden, duygusal anlamda size gelecek olan güzel bir haberi işaret ediyor. Çünkü tertemiz bir alanda kuş gördüyseniz kalbinizde çok net çıkmış. Onu da söyleyeyim. İki kişinin bir birleşmesini görüyorum burada yol ağzında. Bakın siz de görebileceksiniz dikkat ederseniz. Yolun ağzında uzunca bir yol çıkmış. İki kişi bir araya gelmiş. Bu birbirini özleyen bir çift olabilme ihtimali var. Yollarınız var sizin, bir hani gitmeniz gereken, hani şu anda belki istemeseniz bile gitmeniz gereken ama açık yollar, merak etmeyin. Hepsi de açık. Hiçbir gittiğiniz yolda boşa olmayacak. Bir getirisi olacak size. Maddi olmasa bile manevi olacak. Bir ahize çıktı burada, telefon ahizesi. Bu konuşmanın ardından sevineceğinizi de söyleyebilirim size arkadaşlar. Evet, şöyle altlara doğru bakacak olursak bir gelmek isteyen bir insan da var burada. Hani yola çıkmanın hazırlığını yapmaya çalışıyor. Bir şeyleri yoluna koyup öyle gideyim istiyor. Bu beklenen de bir insan, gelmesi istenen de bir insan. Öyle şey bir şey değil. Hani istenmeyen biri değil açıkçası. Evet, burada genç bir kadın da bir şeyle şey oluyor. Nasıl diyeyim? Uğraşıyor. Bir şeyle çok uğraşıyor. Uğraşının sonucunu da güzel bir şekilde alıyor bu genç kadın. Onu da söyleyebilirim. Desteği de var. Arkasında çok güçlü bir desteği de var. Onu da söyleyebilirim. Tabii ki muhtemelen şu hani Karışık kalabalık yer var ya, onu yoracağım size arkadaşlar. Bir süredir böyle içsel olarak biraz yorulmuşsun. Hani duygusal olarak dengeleyebilecek misin? Dengeleyebileceksin çünkü fincanın diğer tarafları açık, aydınlık çıktı arkadaşlar. Farkına varılan birçok durumla ilgili yavaş yavaş harekete geçebileceksin. Şöyle iletişimsel sorunlar yaşadıysan eğer bunları böyle düzeltme fırsatınız da olacak. Yanlış anlama olasılığı da yüksek. Doğru bir şeyi, doğru bir konuyu yanlış anlayabilirsiniz. Bu sebepten hani bunlarla ilgili keskin karar vermeden önce yanılabilme olasılığını da göz önünde bulundurursanız çok iyi olur. Şöyle eğer ilişkiniz varsa ilişki ve de ilişkinin geleceğiyle alakalı farkındalığınız artabilir. Belirsiz konuların aydınlanması da muhtemel görünüyor burada. Evet, burada birbirini çok seven iki insan var. Yalnız böyle hani takılı kaldığınız, çözemediğiniz bazı konular da var. Birbirinizi anlamıyor olabilirsiniz. Ne o sana ne de sen ona kendini ifade edemiyorsunuz yani. Belki de anlatamıyor, çekiniyor olabilirsiniz. Tabii ki aile içi sıkıntıları var. İkiniz de üzülüyorsunuz. Ufak bir tartışma yaşansa da birbirinizden vazgeçemiyorsunuz, onu da söyleyeyim. Kısa süren bir ayrılık ama bir araya geleceksiniz. Bir konuşma, bir anlaşma var arkasında bakınca. Şöyle her iki kişi de içini döküp rahatlayacak. Yalnız niyeti iyi olmayan bir insan var. Hani bunun niyetinin, fikrinin açıkçası farkındasın. Yine de bu insanla görüşüyorsun, onu da söyleyeyim. Belki uygun zamanı da bekliyor olabilirsin yüzüne vurmak için. Şöyle burada ailesiyle arası hani çok iyi olmayan, hani hafif limoni olan biri de var. Bu insan kendine değer verilmediğini düşünen, ayrıma uğradığını hisseden, sanki böyle aile onu çiğnemiş, ciddiye almamış gibi. Kardeşlerle de ufak bir şey görünüyor arkadaşlar burada. Hani bir oturulup konuşulacak, içinizdekiler dışarıya dökülecek. Bu mirasla alakalı bir konu olabilir. Tüm mesele buna dayanıyor olabilir. Ama ne olacak? Bu çiğnendiğini düşünen kişi hakkını alacak. Açıkçası sonuç böyle çok ileriye taşınmadan, hani böyle hukuki şeylere varmadan taraflar anlaşacak, onu söyleyeyim. Evet, bir şeyden böyle aşırı tedirgin oluyorsun, çekiniyorsun ama korkmana hiç gerek yok. Aslı olmayan bir korku olduğunu söyleyebilirim. Çözümleyeceksin.
Burada sürekli gözü yaşlı bir insan da var. Gözünün yaşı açıkçası hiç bitmiyor, kurumuyor. Canı biraz yanmış. Konusunda da haklı, onu da söyleyeyim. İlahi adalet ondan yana ama yine de yaşadıklarını çok da sindiremiyor. İçi çok acımış çünkü zamanla düzelecek, hepsi geçecek. Evet, böyle çevrenizde gördüğünüz basitleşmiş ya da böyle zamanla değersizleşmiş ilişkiler sizi böyle insanlara karşı dikkatli davranmaya itmiş. Tabii ki tüm bu olan bitenin içerisinde bir kişi karakteriyle, güzelliğiyle, kişiliğiyle tüm dikkatinizi üzerinizde toplayacak. Onu da söyleyeyim. Onun çekimine kapılmaktan kendinizi alamayacaksınız. Onu da söyleyeyim. Gerisinde tabaktan bakmak istiyorum arkadaşlar. Geçen tabağa bakmadım. Tarot açılımı yaptım arkasından. Bir yorumcum yazmış. Üzüldüm yani aklım tabakta kaldı deyince. Zaman sıkıntısı oluyor arkadaşlar. Bir dileğinizi tutun. Dileğiniz. Yani zamanında hedefine doğru gidiyor. Sadece bir süreç var. Yalnız bunun sonunda da bir taç çıktı arkadaşlar. Bir hani taçlanacaksınız diyeyim, siz anlayın. Evet. En son fincanınızda bir çekimden bahsetmiştik. Gerisini buradan göreceğim arkadaşlar size. Evet. Kendinizi alamayacaksınız demiştik ve bu kararınızdan dolayı da hiç pişman olmayacaksınız yani hiç. Evet. Şöyle seni aklından bir an olsun çıkarmayan, sensiz bir hiç olduğunu düşünen birinin de göz hapsindesin, onu söyleyeyim. Bu kişi sana ilerleyen günlerde duygularını açık ve net bir şekilde dile getirebilir, onu da söyleyeyim. Sen de bu kişinin duygularına karşı sessiz kalamayabilirsin. Seni etkilemeyi başarabilecek, onu da söyleyeyim. Böyle ilişki bakımından hayatınızdaki durgunluk hiç olmadığı kadar hareketlenecek, hareketli olacak. Zaman zaman sorunlarınız olsa da bu sorunlarınızı bazı çok yakın arkadaşınızın desteğiyle böyle üstesinden gelebileceksiniz. Bir yol gösterecek. Evet, kalabalık bir çevredeseniz şanslı bir birey olduğunuzu unutmayın. Onu ben özellikle vurguluyorum ki siz de bilincinde olun. Bir şeyi de zamana bırakmışsın. Yalnız böyle hukuksal bir şey, miras gibi olabilir. Ne olursa olsun hayırlısı olsun demişsiniz. İlahi adalete de bir güvenmişsiniz. Bugünlerden sonraki günlerde hiçbir ruhsal sıkışıklığınız yok, onu söyleyeyim.
Şöyle çalışma hayatınız, vücut sağlığınız, düzeniniz bunlar önemli olacak senin için, onu söyleyeyim. Sorumluluklarınıza odaklanıp başarılı olmak tek gayeniz. Arkadaş çevrenizde bir değişim olabilir. Bu da hani yaratıcılığınızı ortaya çıkartacak, sizi böyle tutkularınızla yola çıkartacak, o değişim de işe yarayacak. Akışa bırakıp kazanacaksınız. Arada böyle bir hani kendi başınıza kalmak isteseniz de tamamen yalnız kalmaktan da çok hoşlanmıyorsunuz, onu da söyleyeyim. Konuşmak, sohbet etmek mutlu ediyor ama karşındaki kişi seni güzel dinlemeli. Yani dinlemezse modunuz düşüyor, onu da söyleyeyim. Siz çünkü öyle yapmıyorsunuz. Dikkatlice karşınızdaki insanı dinliyorsunuz. Böyle hayalini bile kurmadığın büyük bir dönüşüm kapıda, çok yakında. Seni şaşırtacak böyle gelişmeler ardı ardına gelecek. Sen sadece hisset. Çünkü bu enerji sana geliyor. Hayatında eğer kimse yoksa bir tanışman çok yakın olabilir. Ani bir evlilik, bir şeyler olabilir. Bir rahatsız biri de sağlığına kavuşacak. Evet, size haksızlık yapan kişi de pişman olacak, özür dileyecek, onu da söyleyeyim. Eğer bir adli davanız varsa, sürümcemede olan, onunla alakalı bir sonuç da elde edeceksiniz. Uzak yoldan bir haberiniz var, çok şanslısınız. Lütfen bu şansınızı çok iyi değerlendirin. Mucizeler hayatınıza deyimi yerindeyse gelecek, yağmur gibi üzerinize yağacak, onu da söyleyeyim Koç burcu arkadaşım. Şimdi arkadaşlar hiç kameraya da bakmadık. Umarım bir sıkıntı olmamıştır. Artık sonra şöyle bir tarot kartınıza bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi kılıç onlusu çıktı. Bunu dilerseniz bir başkasına da niyet edip dinleyebilirsiniz. Ben size nasıl niyet ediyorsam siz de şuna buna diye niyet edebilirsiniz. Esasında aklınızın gücüyle bir karara varacağınızı ve bunu yaparken de aklınızı ve mantığınızı ön plana alacağınızı ifade eder bu kart arkadaşlar. Hayati derecede önem taşıyan bir şeyi zamansız olarak böyle yerle bir etmek üzere olduğunuz veya da böyle sizin için çok önemli olan bir olayı hani görmezlikten gelmek için bastırmaya çalıştığınız durumlarda bir ikaz sinyali de olabilir arkadaşlar. Çünkü kılıçları görüyorsunuz, bir ikazı da var. İş hayatındaysa böyle işinize veya görevinize kendiliğinizden son verebileceğinizi de ifade edebilir. Bu bir istifa olabilir. Ederken illaki bir alternatifi vardır arkadaşlar.
İstifa olabilir veya yeni bir iş alanına geçiş de olabilir. Bazen de hani bir bölüm değişikliği, bir departman değişikliği veya bir görevin, bunlardan herhangi biri olabilir. Değişik değişik yorumları var. Ben size hepsini yapıyorum arkadaşlar. Veya da hani bir yapacağınız görevin çok çabuk sürede sonuçlanması gibi küçük değişiklikleri de gösterebilir. Aşk hayatına gelince kılıç onlusu acı veren ve şüpheci yanını burada hani görürüz açıkçası, kılıçlar çıktı. Üzerinize sürekli bir baskı yaratan ve yolunda gitmeyen bir ilişkiye son vermek anlamına da gelebilir. Ama genellikle de akla fazla önem vermek nedeniyle duygularınızı ezer ve çok değerli kimi şeyleri böyle hani sümen altı yaparsanız, böyle olunca da hani yaşamaya değer bazı güzel sevgileri, arkadaşlıkları istemeden de olsa ekarte edebilirsiniz diye bir uyarısı vardır kılıç onlusunun Koç burcu arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.